Herkese merhaba. Bugün yedi Ocak Perşembe. Sabah sıfır sekiz elli dörtten bu yana ay boşlukta ilerliyor. on bir elli üçe kadar boşlukta olacak. Artık biliyorsunuz ay boşluktayken önemli işlerimize başlamıyoruz. Elimizdeki rutin işlerimizi tamamlıyoruz. on bir elli üç itibariyle ay boşluktan çıkacak, Akrep Burcu'na geçecek. Hani size demek isterdim ki işte ay boşluktan çıkınca önemli işlerinize başlayabilirsiniz. Ancak ayın yapacağı açılar epey zorlayıcı. Bugün on bir elli üçten sonra iki tane kare açı, iki tane karşıt açı yapıyor ay. Çok verim elde edebileceğimiz bir gün değil. Nacizane eğer önemli işleriniz, görüşmeleriniz varsa başka bir güne ötelemek daha faydalı olabilir. Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken e, tabii ki daha derinleşiyoruz, sezgilerimiz güçleniyor, her şeyin biraz daha ardını arkasını merak ediyoruz. Ancak duygusal açıdan bir miktar e, huzursuz hissedebiliriz. Bugünün aslında önemli olayı e, Mars'ın burç değiştirmesi. Şimdi Mars bizim e, mücadele etme şeklimizi, harekete geçme tarzımızı gösteren bir gezegen. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinden bu yana Koç burcunda ilerliyordu. Mars normalde bir burçta iki ay kadar kalır. Ee, neden bu kadar uzun kaldı Koç burcunda? Çünkü orada retro, geri hareket yaptı. İşte geri hareketi, ileri hareketi derken neredeyse altı aydır Mars Koç enerjisiyle yaşıyorduk. Bu da deyim yerindeyse hepimizin canını okudu. Neden? Aslında Mars Koç'ta çok yüksek bir enerji var. Kendi yönettiği burçta. Çok aktif, dinamik ama biraz ilkel kullanıyoruz bu enerjiyi. Dürtüsel hareket ediyoruz. En dürtüsel tabii ki tepkimiz de öfke. Yani durduk yerde öfkelendik, herkes birbirine sardı. Hele ki o retro döneminde o öfke bir de içe döndü. Biraz amaçsız hareket ettik belki de. Yani onu da yapayım, bunu da yapayım diye her şeye saldırdık. Şimdi bugün sıfır bir yirmi altı itibariyle Mars artık Boğa burcuna geçti. Şunu da söyleyeyim, geçmeden önce son derecesi, yani her burcun son derecesi yirmi dokuz derece analitik bir derecedir ve o burcun özelliklerinin etkisinin en yoğun hissedildiği derecedir. Dün Mars yirmi dokuz derecede Koç burcunda ilerliyordu. Ee, ne oldu? Amerika karıştı.
Bugün artık sıfır bir yirmi bir yirmi altı itibariyle Mars Boğa burcunda ilerliyor. Şimdi ne olacak? Boğa'da ilerlerken dört Mart'a kadar, bu arada dört Mart'a kadar bu burçta ilerliyor. De, enerjimizi daha dengeli kullanacağız. Yani işte şu kadar miktar enerjim var. Onu nelere bölebilirim? Bunu düşünerek hareket edeceğiz. Biraz şunu yapayım, biraz bunu yapayım. Böyle her şeye saldırmayacağız. Bu iyi tarafı. Boğa burcu parayla ilişkili olduğu için aslında daha çok para kazanmak için, parasal konular için harekete geçebiliriz ve enerjimizi bu konuya yöneltebiliriz. Bir de Boğa burcunda böyle size bir e, tehdit gelmediği sürece saldırmak yoktur. Yani sizin güvenliğiniz tehdit, e, tehdit edilmiyorsa, size karşı bir saldırı yoksa öyle kolay kolay da öfkelenmezsiniz. Ama öfkelenirseniz de yıkıp geçebilirsiniz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de boğanın doğasında biriktirmek vardır. Öfkeyi biriktirmek vardır Mars boğada. Yani bir kere sinirlendiniz, sustunuz, bir daha sinirlendiniz, sustunuz. Üçüncüde patladığınızda yıkıp geçersiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Öfkemizi de biriktirmemeye özen gösteriyoruz. Şimdi bu Mars boğa geçişiyle ilgili birkaç his yüklemeli yap- his yüklemeleri yapalım isterseniz. Gözlerinizi kapatıp evet demeniz yeterli. Enerjinizi en iyi, en yüce şekilde nasıl kullanacağınızı bilmek ister misiniz? Enerjinizi doğru şeylere yöneltmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Öfkenizi biriktirmeden yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hepsini sevgiyle yüklüyorum. Görüşmek üzere sevgiler.